Merve Hanım, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sen nasıl oldun?
Vallahi ben çok iyiyim.
Epey bir gidip geldin.
Biliyorsunuz ben buraya geldiğimde bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bir üç hafta evde kendim yattım ağrı sancı eşliğinde. Sonra Turan Hoca'yla tanıştım. Ve bu süreçte yani her gün size dua ediyorum. Çünkü üç boyutlu görüşümü bile kaybetmiştim. Hiçbir şekilde dönemiyordum sağa sola.
Evet. Evet.
E, bu kuru iğnelerle alakalı benim birkaç sorum olacak.
Tabii.
Çünkü insanların da merak ettiği. Ben daha önce de yani yedi yıldır falan boyun fıtığıyla mücadele ediyorum aslında. Her sene böyle bir durumum oluyor.
Evet, evet, evet.
Ve birkaç tedavi gördüm, böyle kırk dakika, otuz beş dakika iğneler yedim falan, çok çok etkisi olmadı. Ama siz bence bir mucize, yani üç dakikalık bir kuru iğne tedavisiyle böyle bir duruma geçiyor.
Evet. Evet.
Bunu bana anlatırsanız.
Tıpta genel bir kural. Bir hastaya ne kadar az dokunursanız o kadar iyidir. Ee, eğer bir dokunuşla düzelecekse hastaya ona ikinci dokunuşu yapmayacaksınız. on dakikalık ameliyatla düzelecek bir hastaya on beş dakikalık bir müdahalede bulunmayacaksınız. Basit bir diskektomi ile düzelecek hastaya asla daha fazla işlemler yapmayacaksınız. Basit bir laminektomi artı diskektomi ile düzelecek hastaya hele hele hiç enstrümantasyon veya işte plak, vida falan takmayacaksınız. Bu önemli. Yani hastaya yapılması gereken en küçük müdahaleyi yapmak lazım.
Hı hı.
İlaç verirken de böyle işe yarayacak en düşük dozu vermek lazım.
Hı hı.
Çünkü onun dışında bizim yaptığımız her müdahale hastanın aynı zamanda hastaya zarar verme riski var. Bu kaçınılmaz bir şey ve bütün dünyada önemli ölüm sebeplerinden bir tanesi de maalesef hekimlerin hastalara yaptığı müdahaleler. Ama bunu en asgaride tutarsak riski en aza indirmiş oluruz. Kuru iğne tedavisi veya orijinal ismiyle intramusküler stimülasyon Kanada kökenli bir tedavi.
Hı hı.
Kanadalı bir profesör tarafından geliştirilmiş bir tedavi. Kesinlikle akupunktur değil. Evet, işlem yaparken akupunktur iğneleri kullanılıyor. Ama bazı arkadaşlar o iğneleri orada uzun süre tutuyor. Bazıları çok yüzeysel yapıyor, derin kaslara yapmıyor. Evet, hasta daha fazla acı duyuyor. Bazılarında da daha çok acı duyuyor. Ama etkisi olmuyor. Burada bizim yaptığımız şey hastaya e, yapılacak müdahalenin olabildiğince az